Fırına atacağım. Ne yapacağım?
Ha, 5'te gel.
Bir tane de yanına yine 2-3 patates haşla.
Tamam.
O mısır şey salatası güzel oluyor. Patates salatası soğanlı.
Tamam.
Bitti. Rahatsın Şelale.
2 gündür iyi oluyor bari. Belim de dinlenmiş oluyor.
Evet, daha iyi misin?
Deniz de daha iyiyim.
Şükür. İyi.
Çok çektim belimden.
Ama bak hiç hep sürekli gözüm üstünde, evladına hık demek yok. Anne şarkımı hiç söyleyen var mı? Konuşan var mı aşağıda orada burada?
Duymadım da ben çok az oturdum. Yarım saat oldu, indim hemen aradım.
Sen böyle. Hiç sen de promosyondan hiç anlamıyorsun ya.
Ya kim, sen niye gelmiyorsun akşamüstü?
Ne yapacağım ben, gelip de şarkı mı söyleyeceğim kumda?
Hay kuma inmiyoruz ki biz burada. Burada şeyler de orada Hasan.
Tamam. Hiç konusu olmadı mı çok güzel olmuş şarkısı diye?
Olmaz olur mu canım?
Ha?
Olmaz mı? Herkes söylüyor.
Çok güzel şarkı diye.
Çok güzel diye.
Ha tamam. İyi. Çok ilgilendim benle. Ben gideyim anne, senin bana ilgin de sıfır artık.
Aa, senden oturuyorum ağzına bak.
Yok. Ağzın yüzün televizyonda bir saattir.
Sana ben konuşuyorum.
Aa yok gidiyor. Yok bu böyle olmaz, gidiyorum anne. Sen zaten bir kocaya mı kaçacaksın, ne yapacaksan hemen git git diyorsun.
Ben git demedim.
Ha, tamam diyorsun yani.
Hayır, hiçbir cevap vermedim.
Şimdi suratınla tamam yaptım böyle.
Hayır, ben kendi saçımı düzeltiyorum böyle. Vallahi billahi.
Aa, burada kayıtlı gösteririm Müge Anlı'daki gibi.
Göster bakayım, göster.
Gösteririm, böyle yaptın, tamam yaptın.
Göster.
Suratı. Geçen gün de yaptın ya, hadi güle güle, hadi güle güle yaptın.
Hayır Aydın, senin hüsnü kuruntun o.
Beni istemiyorsun herhalde.
Niye istemeyeyim?